Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Bugün kış hazırlıkları serisinde son olarak erik marmelatı yapıyorum arkadaşlar. Pazardan geçen hafta çok güzel angelik erik bulmuştum. 1,5 kilo kadar böyle nefis eriklerim var. Bunları güzelce yıkadım. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirim seslerini açmanızı rica ediyorum. Ki videomu yüklediğim zaman size hemen haber gelsin ve videomu izleyebilin. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyacım var. Hadi o parmaklar abone ol ve bildirim sesini doğru gitsin lütfen. Şimdi tarifimize geçelim. Dediğim gibi 1,5 kilo kadar angelik eriğim var. Eriklerimi ortadan ikiye böldüm. Çekirdeklerini çıkardım. Bunları da tekrar dörde bölüyorum arkadaşlar. Çok lezzetli bir marmelat oluyor bu. Angelik erikleri de biliyorsunuz yazın daha lezzetli. Şöyle dörde bölüyorum. Böyle arkadaşlar. Aslında vakit olsa marmelat, reçel, kabak tatlısı gibi şeyler yaparken meyvelerimizi kestikten sonra üzerine şekerini atıp en az bir 5-6 saat bekletmek, hatta mümkünse akşamdan şekeri koyup bir gün sonra pişirmek çok daha lezzetli ve sağlıklı. O zaman meyvenin kendi suyuyla şeker birleşip sulanıyor. Hiçbir şekilde su koymadan daha doğal, daha güzel marmelatlar, reçeller ve tatlılar elde ediyoruz. Ama şu an çekim yaptığımız için takdir ederseniz ki bu imkanımız yok. Ben şimdi size bunu göstermek istiyorum. Geçen haftada şeftali ve kayısı marmelatı yapmıştım. Bu hafta da son bir erik marmelatı yapayım, bitireyim marmelat işini dedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. O yüzden 1,5 kilodan yapıyorum. Siz arzu ederseniz eğer, bulursanız güzel angelik eriği 3-5 kilodan da yapabilirsiniz. Kışın bunlar gerçekten hayatı kolaylaştırıyor, hatta hayatı kurtarıyor diyebiliriz. Çok güzel cheesecake'lerinizin üzerine bunlardan sos yapabilirsiniz. Tatlılarınıza koyabilirsiniz. Sadece kahvaltı marmelatı olarak düşünmeyin. Bunlar çok alanda kullanılabiliyor.
Eriklerimizi kestik arkadaşlar. Ocağımızın başına geçtik. Şöyle bir tencerem var. Tencereme ayıkladığımız bu erikleri alıyorum. Üzerine bir su bardağı şekeri döküyorum. Böyle biraz karıştırarak eriğin hafif sulanmasını bekliyorum su koymadan. Eriklerimiz şekerle buluştu. Şöyle kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Bir 5 dakika eriğin kendi suyuyla şekerin iyice özdeşleşmesini bekliyorum arkadaşlar. Suyumu sonra koyacağım. Az önce dediğim gibi aslında keşke hiç su koymadan akşamdan şekerini koyup sulandırmış olsak daha lezzetli olacak. Şimdi ben bunu birazcık hızlandırmaya çalışıyorum. Bir 5 dakika kadar arkadaşlar şekeri ve eriği kendi halinde bıraktım ve kavurdum. Bakar mısınız, hiç su koymadan kendiliğinden suyu oluştu bile arkadaşlar. Dediğim gibi aslında akşamdan koyup şekerini meyvenin üzerinde sulandırıp o suyla pişirmek çok daha lezzetli, çok daha sağlıklı. Bakın neredeyse su istemeyecek kadar duruma geldi. Su katmadan yapmak çok daha iyi arkadaşlar. Şimdi benim bu eriklerim güzel sulandığı için ben buna sadece bir yarım bardak kadar daha su ilave ediyorum. O da hızlandırmak için. Yoksa hiç ilave etmezdim. Şimdi marmelatımızı kaynatmaya devam ediyoruz. Eriklerimiz iyice eriyene kadar. Eriklerimiz gayet güzel piştiler, eridiler. Şimdi bunları ufaktan bir blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi blenderdan geçirdik eriklerimizi, kabuklarımızı. Rengi gayet güzel oldu. Gayet koyu kıvamlı. Bir 10-15 dakika daha altı kısık vaziyette bu şekilde kaynamaya devam ettireceğiz. Kapatıyorum, altını kısıyorum ve kaynamaya bırakıyorum tekrar. Fakat kontrollü, sürekli karıştırarak kenarları tutmasın diye. Marmelatımız bir 10 dakika daha kaynadı. Artık tamamdır. Birkaç dakika ılımaya bırakacağız. Çok kaynar çünkü. Bu kadar kaynar kavanozları koyup elimizde patlatmayalım. Biraz ılıdıktan sonra gene sıcakken kavanozlayıp kapaklarını kapatıyoruz. Konserve yapacağımız zaman sıcak koyuyoruz ve kavanozu kapatıp ters çeviriyoruz ki uzun süre dayanabilsin arkadaşlar.
Erik marmelatımız pişti, kavanozlandı. Harika bir görünüm aldı. Nefis bir renk, harika bir koku ve böyle bir yoğunluğu var. Göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten nefis bir marmelat oldu arkadaşlar. Dışarıdan içinde ne olduğunu bilmediğimiz mısır şurubuyla yapılmış olan marmelatları alacağımıza evde çok daha pratik, kolay ve ucuza bu marmelatları mal edebiliyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve bir an önce uygularsınız. Yaz bitmeden bu yaz angelik eriklerinden bir an evvel marmelatlarınızı hazırlarsınız arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, sonuna kadar izlemeyi ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu tarz videoların devamını çekebilmem için bana destek olun lütfen. Bir sonraki tarifimizde buluşabilmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.